Günaydın arkadaşlar. Saat şu an sabahın dört buçuğu ve ben İstanbul Havalimanı'na gidiyorum. Neden? Çünkü Petersburg'a bir öğrenci grubumuz gidiyor. Şu anda öğrencilerimizin hiçbirinin haberi yok. Bakalım beni gördüklerinde tepkileri ne olacak? Bizi neler bekliyor? Hep beraber videoyu izleyerek öğrenelim. Şimdi Duygu hocamızla karşılaşacağız. Bakalım ilk karşılaşma olacak. Günaydın hocam.
Hemen tanıdım.
<laughs> Nasılsınız hocam?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldu. Ay, ay, çok güzelim.
İlk karşılaşma.
Videolardan daha güzelsin.
Çok teşekkür ederim hocam.
Fıstığım. Oo, fıstığım benim.
<laughs> Duygu hocamız bizim e, Alper Tunga Çağdaş'ın annesi. Alper'cim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın, nasıl
İyiyim, siz nasılsınız?
Tanıştınız sonuçta.
hissediyorsun?
<laughs> Sonunda.
Sonunda ben bugüne kadar Çağdaş'ın hiç sesini duymadım arkadaşlar. Sadece bir pasaportta fotoğrafını gördüm. Her şeyi Duygu hocamla yaptık. <laughs> Çok güçlü bir annesiniz hocam.
Evet. Öyle miyim?
Öylesiniz gerçekten.
Öyle.
Dayanacaksınız. <laughs> Her şey güzel olacak. Merhabalar, ben Ayyüce.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Ne, nasıl hissediyorsunuz?
Çağdaş'ın babası. Vallahi iyi hissediyoruz. <laughs> Yani inşallah daha ondan sonra güzel, daha iyi gelecek yarınlara. Rusya, Sankt Petersburg'da çok güzel hani bir yer. Özellikle Sankt Petersburg yani bizim Alanya'da yazdığımız hani vardı. O zaman hani ben bir kitap elime geçmişti Ruslardan. Çok müthiş güzel bir yer ve yani şöyle söyleyeyim, hani sen ayrıntıları daha iyi bilirsin. Hani e, Çarlık Rusyası'nın başkenti olması esasıyla ve yani Avrupa'nın Venedik'i, hani Kuzey'in Venedik'i olarak beyaz geceleri hani ondan sonra ya şimdi konuşsak bir sürü şey var da neyse ayaküstü.
Evet. Murat Hocam aslında daha iyi biliyor. Kendisi de on yıl boyunca Petersburg'da yaşamış.
Abisi de bu. <laughs>
<laughs> Merhabalar. <laughs> Aa, Saltuk arıyor. Saltuk'la tanıştıralım. Alo. Saltuk. Saltuk Buran neredesin? Tamam.
Diğer tarafta bekliyor olabilir. Bu tarafa gelsin.
Ee, tamam ben şimdi... Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün öğrencimiz Alper Tunga Çağdaş'ın ailesiyle birlikteyiz. Petersburg'a gidecek. Öncelikle ben annesi olarak Duygu Hocama söz vermek istiyorum. Hocam süreç nasıl başladı? Sizin aile içerinizde nasıl ilerledi? Nasıl karar verdiniz?
Ee, üniversite sınavı günü bir arkadaşım e, Rusya Kazan Üniversitesi'ni, Kazan Federal Üniversitesi'ni araştırmış. Konu açıldı biz Çağdaş'ı sınavda beklerken. Aa dedim, biz de düşünüyoruz öyle bir şey. Eğer sınavı hani tam olarak istediğimiz gibi gelmezse neden olmasın, yurt dışı da olabilir. Ee, on sekiz Haziran akşamı ben e, Sky Education'ı araştırmaya başlamıştım zaten. Ertesi günde, hatta o gün e, size e, şeyden e, mesaj attım ve döndünüz ve sen döndün <laughs> Ayyüce.
Evet. İlk günden beri birlikteyiz Duygu Hocam'la.
Evet, Ayyüce'nin sesini duyduğum andan itibaren zaten e, oluşmaya başlamıştı.
Daha önce de Çağdaş'la biz ondan sonra araştırma yapıyorduk zaten. Bu Rusya'daki eğitim ve üniversitelerin ileri düzeyde olduğunu, özellikle Saint Petersburg'daki ondan sonra iki üniversitenin çok daha üniversiteler içerisinde dünyadaki eğitim öğretim kapasiteleri açısından çok yukarılarda olduğunu biliyorduk. Bu bizim ondan sonra tercihi yapmamızda da çok etkili oldu. Ee, aynı zamanda orada öğrendiği bilgileri Türkiye'de de ondan sonra mesleğe dönüştürerek burada ondan sonra iş sahası ve alanı açısından çok geniş ufukları, çok geniş imkanları var. Bunu da değerlendirmeye aldık yani.
Sözü Çağdaş sana bırakmak istiyorum. Ailen sana sınavdan çıktıktan sonra acaba yurt dışı eğitim olabilir mi diye söylediler mi? Ya da bu konu sana ne zaman açıldı? İlk tepkin ne oldu?
Eee, ailem bu konuda çok destekçi oldu. Ben ilk başta biraz kararsızdım. Eee, sınav sonucunu bekliyordum. Ama ailem eee, bu süreçte bana çok yardımcı oldu. Eee, sınav sonucu pek istediğim gibi gelmedi. Eee, bu süreçten sonra da ailem daha çok destekçi oldu. Ben de yani hak verdim onlara. Biraz daha kendimi araştırdım. Eee, gayet olanakları iyi olduğunu gördüm. O yüzden hani geriye dönüp bakmadım. Bir daha direkt buraya odaklandım. Bu kadar.
Bizim de e, şeyi söylemek istiyorum. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra Duygu Hocam'la iletişim kurduk. Hocam dedim Çağdaş'ın sınav sonucu nasıl? Sankt Petersburg Devlet Dişçiliği <laughs> kazandı demişti Duygu Hocam bana. Peki Alper'cim şimdi e, Sankt Petersburg Devlet Üniversitesi diş hekimliğinde öncelikle hazırlık eğitimi alacaksın. Daha sonra da Rusça diş hekimliği eğitimine başlayacaksın. Süreç senin için nasıl ilerleyecek? Yani Türkiye'ye dönüp kendi kliniğini mi açmak istiyorsun? Burada bir devlet dairesinde mi devam etmek istiyorsun? Ya da artık hayatını Rusya'da mı idame ettireceksin?
Eee, şu an önceliğim iyice dili öğrenmek eee, ve sonrasında ülkeye dönüp klinik açmayı düşünüyorum. Şu anlık görüşüm böyle.
Peki biraz e, dilden korkuyor muyuz? Hazır mıyız? Türkiye'de biraz hazırlıklar yaptın mı?
Ya ilk başta e, birkaç online derse de girdim. E, onun öncesinde de çalıştım. E, gayet zevkli olacağını düşünüyorum. Biraz ilgi duyuyorum. Öyle.
Önemli olan zaten aslında e, bu dile ilgi duymak. E, bazı öğrencilerimiz e, dilden çok korkuyor veya veliler ön yargılı yaklaşıyorlar. İngilizce eğitim istiyorlar. Ben o noktada kendim de tecrübeli bir öğrenci olarak e, Rusçayı tavsiye ediyorum. Bunu tavsiye etmemin sebebi de dile maruz kalmak çok önemli. Ee, orada dilden hiç korkma. İlk gittiğinde tedirgin olabilirsin. Anlayamadığın için biraz karışık gelebilir ama dile maruz kaldıkça aslında daha kolay öğrendiğini sen de fark edeceksin. İnanıyorum ki iki üç ay sonra kendini ifade etmeye başlayacaksın.
Son zamanlarda özellikle Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkilerin daha da gelişmesinden dolayı hem Rusya'da hem de Türkiye'de ondan sonra karşılıklı vatandaşlar bazında, devletler başında birçok iş ilişkileri, birçok ondan sonra sosyal ilişkiler e, o meydana geliyor. Ege ve Akdeniz yöresi itibariyle Rusların ve gene ondan sonra Rus kökenli ondan sonra bir takım e, Ulusların, kavimlerin çok fazla vatandaşı Antalya, İzmir, Akdeniz civarlarında yerleşik vaziyetteler. Bunların ondan sonra gerek sosyal gerek sağlık hizmetleriyle ilgili birçok ondan sonra meslek ve istihdam alanında alanlar var. Bu da gelecekte ondan sonra çok büyük bir potansiyel demek.
Kesinlikle katılıyorum size.
Yani bunu hem Rusya'da iş yapmak hem Türkiye'de iş yapmak hem de iki alanda beraber ondan sonra iş yapmak içerisinde için çok olumlu ve çok pozitif bir olay. Yani
Kesinlikle size katılıyorum. Peki sizin e, Rusya hakkında bir ön yargınız var mı? Bu süreci araştırmaya başladığınızda ilk Rusya e, size aile içerisinde oluştuğunda ön yargıyla yaklaştınız mı? Bu süreç sizin için nasıl ilerledi?
benim Rusya hakkında herhangi bir ön yargım yok. Varsa da olumlu açıdan var. Çünkü ondan sonra oğlumuzun gitmiş olduğu Sankt Petersburg, e, Avrupa'nın ve dünyanın en güzel şehirlerinden biri. İnsanları da ondan sonra belli oranda her ne kadar Ruslara hani soğuk olarak e, nitelenseler de bugün bir Rusya'da gecenin bir vakti çok rahat bir şekilde kız bir evladınız, erkek bir evladınız çok rahat bir şekilde çıkıp gezebiliyor. Gece sporunu yapabiliyor. Ne bileyim bir ondan sonra parkta, bahçede ondan sonra oturup kitabını ondan sonra e, sokak lambası altında okuyabiliyor. Sankt Petersburg'da benim ondan sonra çok sevdiğim olaylardan biri de orası eski Çarlık Rusyası'nın başkenti ve kültür açısından, bilim açısından, edebiyat açısından çok ileri düzeyde. Ee, yani Kuzey'in Venedik'i çok güzel bir şehir. Baltık kıyısında, e, Finlandiya'ya dediğim gibi ondan sonra İskandinav ülkelerine çok yakın. Sosyal ve kültürel olarak ben çok seviyorum. Keşke benim de imkanım olsa da yani özellikle resim ve heykel konusunda oraya gidip ondan sonra <laughs> eğitim yapabilsem. Yani o benim
Gezmeye gönderelim sizi. Alper biraz eğitime başlasın. Birer vizeye bakar gidersin.
gideceğiz, gideceğiz düşüncemiz var. Beyaz Geceler meşhur, meşhur.
Kesinlikle Mayıs on beş Temmuz on beş arası gidin.
Kesinlikle gidilip görülmesi gerekiyor. Yılbaşı ondan sonra kesinlikle o tarafta. Benim en çok da görmeyi istediğim zamandaki e, çariçelerden birinin sırf e, resim ve heykele düşkün olmasından dolayı oraya büyük bir resim heykel sarayı müzesi yaptırması, onu hep görmeyi istemişimdir. İnşallah Çağdaş'ın <laughs> sayesinde bu şekilde bir gidip orayı göreceğiz. Yani ben tavsiye ederim.
Tavsiye ederim. Herkes çocuğunu da ondan sonra eğitim öğretim açısından oraya göndersin. Üniversiteleri çok kaliteli eğitim düzeyine sahip. Denklik olayı açısından sonra Türkiye'ye çok rahat ondan sonra adapte olabiliyorlar, e, belge alabiliyorlar. Aynı zamanda bu vasıtasıyla çocuğun vasıtasıyla o tarafları bir gidip görürler yani. <laughs> Bir çıkarlar yurt dışına derim yani. Biz öyle yapacağız inşallah.
Son kez söylemek istediğin, burada da e, sizlere anı kalması için bir şey var mıdır?
Yani şu anlık biraz heyecan, iyi bir heyecan var. Biraz gerginim bu e, süreçten dolayı hani oraya gidince neler olacak. Ama onun dışında gayet alışacağımı düşünüyorum. Hani en fazla bir ay falan. Ondan sonra iyi olacağını düşünüyorum.
Çağdaş'ın tipi de Rusları andırıyor yani. Hani sırıt, yani kolay kolay sırıtmaz.
Evet, sokakta sırıtmayacak.
Teyze, teyzemin söylediği ilk şey o.
Sırıtmaz.
Hayırlı olsun, orada yabancılık çekmez demişti yani Çağdaş bu tiple <laughs> bu açıdan.
Kesinlikle öyle.
Peki sizin baba olarak, veli olarak e, son söylemek istediğiniz söz nedir?
Ben çok mutluyum. Yani iyi ki de ondan sonra orası olmuş. Ben hani güzel, mutlu bir gelecek ondan sonra için orasının olduğunu yani çok içime sindi. Kolay kolay ondan sonra ben hani her şeye evet diyen bir insan değilim. Hani eşim de bilir, Çağdaşlar da bilir. Ama orası ilk söylediklerinde hemen evet dedim. Yani içim rahat evet dedim.
Çok güzel. Teşekkür ederiz biz de Çağdaş'a öncülük ettiğiniz için.
Aynen.
Duygu Hocama söz vermiyorum.
Evet, son bir vedası bulunsun istersen.
Benim üçüncü yılıma gireceğim ben. Annem hala ağlıyor her gönderişinde. Anneler öyle ya.
Anneler de öyle yap. Aycan'ım, videoyu sonlandırırken deneyimli bir öğrenci olarak Alper'e birkaç tavsiyen var mı Rusya'daki eğitim hayatı devam ederken?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi ben aslında Alper'e ve Alper nezdindeki tüm öğrenci arkadaşlarımıza tavsiyelerde bulunmak elbette istiyorum. Öncelikle Rusya'da çok disiplinli bir eğitim sistemi var Alper'cim. Derslere kesinlikle düzenli devam etmek zorundasın. Ödevlerinin tamamını yaparsan çok kolay bir şekilde derslerden geçebilirsin. Yani ben sana bunun teminatını veriyorum. Ama derslere düzenli devam etmeyip ödevlere girmez, ödevlerini yapmaz isen de derslerde başarısız olursun. Çünkü orada sınav odaklı bir eğitim sistemi yok. Tamamen disiplinli olman gerekiyor ki başarılı olabilesin. Şimdi öğrenci arkadaşlarımızı pasaport kontrole yolladık artık. Bazı velilerimiz çok daha fazla duygu e, yoğunluğu yaşıyorlardı. Onlarla bir görüşme yapamadık. Ancak e, röportaj katılan velilerimize de çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bana hediye de almışlar. <laughs> Bir duygu seli de yaşadık orada. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah öğrencilerimiz çok başarılı olurlar, çok mutlu olurlar. Bu aldıkları karardan hiç pişman olmasınlar. Hep iyi kileri olsun hayatlarında. Sizler de Rusya'da kaliteli, güvenilir bir firma ile eğitim almak istiyorsanız bizleri arayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben Rusya topraklarında olacağım artık. O noktada da artık yeni videolarla Rusya'da birlikte olalım arkadaşlar.